Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden KPSS biyoloji solunum sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Okuyalım sorumuzu. Canlılarda görev yapan amino asit, fosforik, yağ asidi, ürik asit şeklinde molekül çeşitlerinin hangileri hücresel solunum olaylarında enerji verici olarak kullanılmaz? Artık bunları biliyoruz. Bir önceki videolardan da artık ezberledik ama hemen hızlıca söyleyelim. Solunum reaksiyonlarına ne sokuluyordu? Yağ asidi artı gliserol sokuluyordu. Hatırla. Glikoz sokuluyordu veya işte glikozun türevleri neydi bu monosakkaritler veya amino asitler sokuluyordu değil mi? Amino asitler hatta iki tane yerden giriyor, üç tane yerden giriyordu. Yağ asitleri iki yerden giriyordu şeklinde. Hatırlayın abicim, bunlar sokulacak. Amino asitler sokuluyor, eyvallah, doğrudur. Fosforik asit sokulmaz abicim, tamam, enerji verici olarak kullanılmaz. Yağ asidi sokuluyordu, bu da geçtik, bak buradan sokuluyor. Ürik asit sokulmaz. Bize kullanılmazları soruyor. 2 ve 4 enerji verici olarak kullanılmaz. Enerji verici olarak kullanılanlar nelerde? Karbonhidratlar, yağlar ve proteinlerin yapı taşları enerji verici olarak kullanılıyor. İşte proteinlerin amino asit, karbonhidratların glikozu vardır, fruktozu vardır, tamam mı? Galaktozu vardır. Ama şeylerin, yağların da yağ asidi artı gliserol enerji verici olarak reaksiyonlara katılabilir. Maya mantarı hücrelerinde fermantasyon yoluyla enerji üretilmesi sürecinde gerçekleşen bazı olaylar şekilde gösterilmiştir. Bu reaksiyon kademelerinden hangileri karbondioksit çıkışını gösterebilir demiş. Hangisi karbondioksit çıkışını gösterebilir demiş. Bakalım abicim. 1. Şimdi bakıyoruz. Glikozdan fosfogliseraldehit yani PGAL oluşumu. Şimdi şöyle, glikoz neye kadar parçalanıyordu? Piruvata kadar. Yani piruvik asite kadar. Şöyle piruvik asit. Piruvat. Şimdi şuna ne diyorduk? Glikoliz diyorduk. Ve glikolizde karbondioksit çıkışı yoktu. Bir kere X ile gösterilen olamaz. Y ile gösterilen olamaz. Piruvik asite kadar geldim. Ama piruvik asitten asetaldehit oluşurken hatırla abicim, şurası asetaldehit oluşuyor. Şurada da etil alkol oluşuyor. Burada asetaldehite dönüşürken 3 karbondan 2 karbonlu asetaldehite dönüşürken burada ne açığa çıkacak abicim? Karbondioksit. İşte size bunu soruyor, tamam mı? Yani hangi basamakta gerçekleşecek? Z basamağında. Şuradaki T basamağında neydi? Şu etil alkole dönüşürken glikoliz esnasında kazanılan NADH2'ler burada harcanıyordu. Açığa ne çıkacak abicim? NAD çıkacak. Yani şurası NAD'tır. Yükseltgenip dışarıya doğru çıkıyor. Ama Z ile gösterilen arkadaşlar karbondioksit çıkışıdır. Bunu bileceğiz. Doğru cevap bu.
Bir hücre doku sıvısından fazla oranda glikoz aldığı halde hücrede gerçekleşen karbondioksit çıkışında bir artma olmamıştır. Buna göre ilgili hücre için aşağıdaki verilenlerden hangisi söylenebilir? Bir hücre doku sıvısından daha fazla oranda glikoz aldığı halde hücrede gerçekleşen oksijen çıkışında bir artma olmamıştır. Yani şimdi mevzu şu. Diyor ki hücre burası içeriye bol miktarda glikoz almış. Bol miktarda glikoz almış. Tamam mı? Bunu söylüyor. Ama bu glikozu diyor çok fazla oksijenli solunumda kullanmamış. Bak çok önemli bir şey. Oksijenli solunumda kullanmamış ki açığa karbondioksit çıkarmamış diyor. Yani bunları kullanmamış diyor. Lan ne yapacak o zaman bunları? Bu glikozları içeriye depoladığı glikozları ozmotik basıncı düşürmek için ve daha sonradan kullanabilmek amacına ne yapacak? Ya glikojene çevirecek. Bitki ise nişastaya çevirecek. Hayvansa glikojene çevirecek. Yani daha kompleks bir maddeye, karbonhidrata çevirecek. Sonradan kullanmak üzere. Olay bu kadar. Metabolizması hızlı olsa çok fazla karbondioksit çıkardı zaten. Büyüyüp gelişseydi çok fazla karbondioksit çıkardı zaten. Bak ne diyorum, metabolizması hızlıydı. Gerekli ATP enerjisini etil alkol fermentasyonundan etil işte nereden sağlarsa sağlasın. Nereden sağlarsa sağlasın glikozu kullanmak zorunda. Bitti bu kadar. Etil alkol fermentasyonundan 2 ATP açığa çıkarır. Oksijenli solunum yapsa 32 ATP. Bir kere etil alkol yapması daha saçma olur. Anlaştık mı abicim? Çünkü daha fazla harcaması lazım. Geç. Kompleks yapılı karbonhidratların sentezini yapan. Eyvallah, bak doğru cevap burasıdır. Yani burası neresi? Mesela karaciğer diyebilirim değil mi? Glikojene çeviriyor. Veya bitkilerde kök hücreleri diyebilirim. Lökoplastlar diyebilirim. Buralarda ne yapıyor? Almış olduğu glikozu daha kompleks yapılı bir maddeye çeviriyor. Yani nişastaya çeviriyor veya işte glikojene çeviriyor diyebilirim abicim. Geldik bir başka soruya. Bak güzelce vermiş. Ökaryot şekildeki bir hücreye ait olan bazı temel yapılar gösterilmiştir. Bu verilere göre ilgili hücrenin normal metabolizmasında DNA'dan çeşitli mRNA'larını sentezleme, DNA'dan mRNA sentezleme çekirdekte gerçekleşir arkadaşlar. Bunu biliyoruz değil mi? DNA'dan mRNA sentezi, protein sentezi kısmını çektim. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Direkt kanaldan şey olarak çekmedim. KPSS olarak çekmedim ama AYT olarak protein sentezini çektim. Eğer takıldığınız yer varsa orayı izleyebilirsiniz. Zaten orada da güzel konu anlatımı ve bol soru çözdüm. Orayı izleyebilirsiniz. Bir numara mesela neydi abicim? Evet, bir numara Y olacak. Bir numara Y olacak. Y'nin olduğu tek yer var zaten. Ulan ilk atış yapmayın ya. Bak Denizli'ye geldik. Bakalım. Bakalım. 2. Aktif taşıma ile madde alışverişini sağlama. 2. Yani neresi olacak? Hücre zarı olacak abicim. Aktif taşıma dediği zaman bu. Tamam.
Glikoliz reaksiyonlarını gerçekleştirme. 3. Yani baktığımız zaman sitoplazma olacak. Bak Z gördüğünüz gibi. 4. Hücre dışında gönderilecek salgıları üretme. O da geri kalan oluyor zaten. T oluyor. Doğru cevap budur. O da Golgi'dir muhtemelen. Tamam mı abicim? Doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkmıştır. Memeli hayvanların kas hücrelerinde fermantasyon sırasında aşağıdaki olaylardan hangileri gerçekleşmez? Memeli hayvanların kas hücrelerinde ne fermantasyonu yapacak memeli hayvanların kas hücreleri? Laktik asit fermantasyonu yapacak. Laktik asit fermantasyonu yapacak. Hemen bakalım abicim. 1. Laktik asit fermantasyonu yapıyorsan yani glikozu hop şöyle getirip önce piruvata sonra da laktik asite çevirirken önce şuradan hatırla 2 ATP çıkıyordu. Buradan 2 ATP çıkıyordu. Buradan NADH2 çıkıyordu ve kazanılan buradan da NADH2 çıkıyordu ve kazanılan NADH2 burada reaksiyona geri sokuluyordu. Ve başlangıçta glikozu aktiflemek için 2 tane ATP harcanıyordu. İşte glikoliz dediğimiz olay bu. Fermantasyon dediğimiz bu laktik asit. 1. Hangisi gerçekleşmez demiş. Düşük enerjili ara bileşiklerin oluşması. Eyvallah bak glikozu ne yapmışım ben? Piruvata kadar par. Bak yüksek enerjili düşük enerjili. Olay bu kadar basit, tamam mı? Bu gerçekleşiyor. ATP tüketimi. Başlangıçta 2 ATP tüketiyorum, geçtim. ATP üretimi. Bak 2 ATP buradan 2 ATP buradan geçtim. Karbondioksit üretimi. Arkadaşlar karbondioksit üretimi etil alkol fermantasyonunda var. Laktik asit fermantasyonunda yok. Isı artışı hangisini yaparsa yapsın. İster oksijenli, ister oksijensiz, ister laktik asit, ister etil alkol, ister bıt bıt, ister şu bu, ne yaparsa yapsın. Metabolik bir faaliyet gerçekleştirdiği takdirde açığa ne çıkarmak zorundadır abicim? Isıyı çıkarmak zorundadır. O yüzden doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkmıştır. Glukoz molekülünü piruvata dönüştüren enzimler sitoplazmanın bıt bıt hangileri sağlanırsa etkinliklerini kaybederler. Ha, enzimler. Şimdi bak abicim, 1. Sıcaklık derecesini yükseltirsen enzimlerin çalıştığı belirli bir sıcaklık aralığı vardı. Hatırlayın mesela bizde, tamam mı? Bizde 36 değil mi bizim vücut sıcaklığımız? 36-37. Bak burası optimum sıcaklıktır. Burada enzimler 10 numara çalışır. Düşüğünde veya yüksekliğinde mesela 40 dereceye 41 derece ateşlerde havale geçiriyoruz. Nedeni enzimlerin yapılarının bozulmaya başlaması. Tamam mı abicim? Bak geliyorsun. Yüksek sıcaklıklar özellikle 52 derece gibi yüksek sıcaklıklar enzim yapılarını denatüre eder. Geri dönüşümsüz olarak bozar. Bak bozar. Eğer sıcaklığı düşürürsem de enzimlerin çalışması durur. Bak yapısı bozulmaz. Çalışması durur. Örneğin işte balığı ne yapıyorsun? Buzluğa atıyorsun. Belirli bir süre sonra çıkarıp yiyorsun. Neden? Buzluğa attığın zaman balığı bozacak olan bakterilerin enzimleri çalışmadığı için balık bozulmuyor. Balık öyle kalıyor ama tekrardan sıcaklığa çıkardığın zaman Enzimlerin, o bakterilerin enzimleri aktif hale geliyor. Balık bozulmaya başlıyor. Olay bu kadar basittir. Yani sıcaklık bozar. pH derecesi arkadaşlar, her enzimin çalıştığı belirli bir pH derecesi vardır. Eğer bu pH dereceleri, örnek midede mesela asidiktir değil mi? Midede sindirim için gerçekleşirse sadece proteinlerin sindirimi gerçekleşiyor. Neden? Çünkü mide pH değeri 2 virgül küsür. Burada ancak pepsin enzimi çalışabiliyor. Ağzın pH'i 7. Burada sadece amilaz enzimi çalışıyor. Bağırsaklar pH derecesi 7 virgül küsür. Ya burada sadece bazikler çalışabiliyor şeklinde yorum yapacağız. Yani her enzimin çalıştığı farklı pH dereceleri vardır. Sen pH derecesini düşersen buradaki enzim de çalışmayacaktır. Olay bu kadar basit. Su miktarı sitoplazmanın kıvamını bozmayacak düzeyde arttırırsan, evet suyun miktarını arttırırsan etkinliklerini kaybetmeyebilirler, tamam mı? Ama su miktarını azaltırsan her enzimin çalıştığı belirli bir su derecesi vardır. Yani ortamın su miktarı %15'in altına düşerse, onların 15'lerin altına düşerse orada enzimler çalışmaz. Su son derece önemlidir ama belirli miktarda, belirli bir şekilde, hani çok bozmayacak şekilde, zaten de oradan söylüyor, kıvamı bozmayacak şekilde arttırırsan hiçbir yapı bozukluğu olmayacak. Doğru cevabımız da 1 3 1 2 pardon, yani Ceyhan şıkkı olarak karşımıza çıkacak abiciğim, tamam mı? Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Bir sonraki videoda bu soruyla soru çözümüne devam edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.